Evet, besin zinciri ve enerji akışı konusuyla beraberiz arkadaşlar. Ekosistemin ikinci konusundan devam ediyorum. Şimdi besin zinciri ve enerji akışı nasıl gerçekleşir? Besin maddeleri ve enerjinin üreticilerden, bakın, otçullara, önce otçullara, oradan arkadaşlar onları yiyen etçillere, sonra da bu aktarımla beraber bakın otçul, etçil ve en sonda buraya yazıyorum hepçillere, yani ikisini birden yiyenlere geldikten sonra bu halkanın güneş ışınları yardımıyla devam etmesi ve sürdürülebilir bir döngüyle enerji akışına akım vermesi söz konusudur. Şimdi bununla ilgili önce bu besin zincirinin size kahramanlarını şöyle bir tanıtmak istiyorum. Önce üreticiler diyoruz arkadaşlar. Üretici derken bakın fotosentez yani ışık yoluyla organik madde üreten bitkiler üreticiler olarak algılanıyor. Güneşten aldıkları bu enerjiyi karbondioksit ve su yardımıyla kimyasal bağa dönüştürüyorlar. Bakın kimyasal bir bağa dönüştürüyorlar. Oradan da arkadaşlar ne üretiyorlar? Organik madde üretiyorlar. Ve oluşan bu enerjinin de bir kısmı bitkinin kendisi için kullanılırken diğer kısmını da doğaya, ekosisteme bağışlıyorlar, yayıyorlar. İkincisi neydi? Hatırlayalım. Tüketicilerdi arkadaşlar. Bitki ve hayvansal gıdalarla beslenen hayvanlara tüketici deniyor. Bitki ve hayvansal gıdalarla beslenen hayvanlara tüketiciler deniyor. Bakın tüketicilerin üreticilerle beslenmesi sonucunda üreticiden tüketiciye madde aktarımı ve enerji akışı gerçekleşir. Madde aktarımı %10 yasasıyla bildirilir ve enerji akışı da bu yasa sonucunda ortaya çıkıyor. Bitkilerle beslenen tüketicilere otçul veya diğer adıyla otobur adı verilir. Hayvanlarla beslenenlere de etçil veya etobur adı veriliyor. Bakın hem et hem de otla beslenenlere ise biraz önce söylemiştim hepçil veya omnivor adı veriliyor. Burada her canlıdan karikatürize edilmiş şekiller görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada iyi bir etçil var mesela. Baktığımız zaman iyi bir etçil. Bakın burada bir leopar var mesela. Ya da otçul dediğimiz burada bazı kuşları görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela baktığınızda. Evet, bir de hepsini yiyen, hem eti hem otu yiyen başka hayvanlar da söz konusudur.
Devam edelim. Tüketiciler birincil, ikincil ve üçüncül tüketiciler olmak üzere 3 gruba ayrılıyor. Aslında burada birazcık hayvanları tanıyoruz şimdi. Şöyle göz gezdirelim. Birincil tüketiciler arkadaşlar. Yani biz bunlara diyoruz ki bitki yiyerek beslenen canlılar. Bunlara otobur deniyor. Bakın çekirge bunlara örnektir mesela arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz tavşan çok güzel bir örnektir. Geyik, zebra gibi hayvanlar sadece ne yiyen gruptalar? Ot yiyen gruptalar. O yüzden bunlara otobur adı veriliyor. Yani yeryüzünde görmüş olduğunuz aslında bunlar zararsız hayvanlardır. Korkak hayvanlardır. Diğer hayvanlardan kaçan, genelde onlara yem olmamak için hayatını sürdüren hayvanlardır. İkinci tüketicilere bakalım arkadaşlar. İkinci tüketici bir kısmı da hayvanlarla beslenir. Evet, ya da diğer adıyla etçil olarak karşımıza çıkar bunlar. Evet, bakın kurbağa et yer. Evet, kurbağa ne yer mesela? Sinek, böcek falan yer. Yılan, evet, yılan et yiyebilir. Başka canlıları tüketebilir. Aslan arkadaşlar etçillerin en kral örneğidir diyebiliriz. Tilki ve kartal, bunlar da arkadaşlar etçil grubuna girebilir. Bakın her kuş etçil grubuna girmez. Sadece ot yiyen kuşlar da vardır doğada. Ama bazı kuşlar arkadaşlar mesela kartal gibi kuşlar, biz bunlara yırtıcı diyoruz. Şahin gibi, kartal gibi kuşlar, akbaba gibi kuşlar ikincil tüketiciler grubuna giriyor. Ya da üçüncül tüketicilere bakalım şimdi. Bunlar da arkadaşlar bitki ve hayvan ikisiyle birden beslenen canlılar olarak geçiyor. Biz bunlara daha önceki dersimizde konumuzda ne demiştik? Hepcil demiştik arkadaşlar. Ya da hepsini beraber yediği için üçüncül tüketici adını alıyor. Tavuk, bakın hem ot yiyebilen bir hayvan hem et yiyebilen bir hayvandır. Ayı, görmüş olduğunuz örnek hem ot yiyebilir hem de et yiyebilir. İnsan da bu grupta yer alıyor. İnsan da hem et yer hem de ot yer yapı olarak. Bu canlıları tanıdıktan sonra bunların mikroorganizma gibi küçük olanlarına geçelim. Yani ayrıştırıcılara bakalım şimdi. Ayrıştırıcıya ben ne demiştim arkadaşlar? Çürükçül demiştim, değil mi? Ya da bir ders önce söylemiştim. En genel adıyla neydi? Saprofitler adını vermiştim. Saprofitler. Bunu sık sık kullanacağım. Buraya dikkat edin. Bakteri ve mantarlardan oluşan ayrıştırıcılar bitki ve hayvan kalıntılarının parçalanıp ayrışmasını sağlarlardı. Değil mi?
Ne oluyordu canlı? Ölüyordu doğada. Ölen canlının parçalanmasını ve doğaya tekrar kazandırılmasını sağlıyordu. Aslında bunlar çok emektar canlılardır baktığımız zaman arkadaşlar. Bu sayede ne oluyordu? Ortamda biriken organik maddeler inorganik maddelere, yani canlı maddeler cansız maddelere dönüşüyordu. Ve yeniden kullanılabilir hale geliyordu. Bu da ne oluyordu arkadaşlar? Doğanın dengesini sağlıyordu. Ve bu madde döngüsüyle beraber enerji akışının da devamlılığı sağlanmış oluyordu. Aslında baktığımız zaman ayrıştırıcılara biz doğanın kahramanları diye tanımlama yapsak yanlış da olmaz. Evet. Enerji besin piramidinden bahsediyorum. Tipik bir biyoloji konusudur ama biz coğrafyacılar da az çok hakimizdir. Şimdi arkadaşlar canlıları bulunduğu sınıflandırmaya göre ne yapmışlar arkadaşlar? Belli gruplara ayırmışlar. Besin zinciriyle depolanan enerjinin çok büyük bir kısmı canlının yaşam gereksinimi için kullanılıyor. Bu besin zinciri içerisinde enerjinin, bakın yalnızca daha önce söylediğim gibi yalnızca %10'u bir gruptan diğerine aktarılıyor. Yani bakın bu gruptan buna, bu gruptan buna, bundan da buna aktarılan enerji miktarı %10'dur. Buna ne denir? %10 yasası denir. Bunu unutma, not al. Bir diğer deyişle her canlı kendisini yiyen diğer canlıya enerjisinin %10'unu aktarıyor. Biyolojinin temel öğelerinden biridir bu. Besin zincirindeki bu enerji aktarımı bir piramit modeli şeklinde de karşınıza çıkıyor. Evet, buna da besin piramidi adı veriliyor. 10 kal bununla ilgili. Evet, %10 yasasında bu şekilde halletmiş olduk. Bakın arkadaşlar, çekirge otu yer. Bu otun %10'unu bünyesine alır. Fare çekirgeyi yer. O da onun %10'unu bünyesine alır. Bakın bir yırtıcı kuş var burada. Kartal, akbaba gibi. O da fareyi yer. O da onun %10'unu alır. Baktığınız zaman hepsi birbirinin %10'unu alır. Ancak burada en karlı çıkan hangisidir? En karlı çıkan tabii ki yırtıcı kuştur. Çünkü o tüm besinlerin %10'unu almış durumda oluyor. Evet, şimdi burada bir döngü görüyorsunuz arkadaşlar. Yaşamsal bir döngü söz konusu. Doğada kesintisiz olarak gerçekleşen bu döngü yaşam var olduğu sürece de devam edecektir. Güneşten burada bir enerji var bakın. Bu enerjiye ne isim veriliyordu? Daha önceki dersimde söylemiştim. Analemma deniyordu. Bu güneşten gelen enerji önce üreticiler tarafından ne oluyor? Yaşam kaynağı olarak depolanıyordu. Peki o depo ne oluyordu sonra? Hatırlayın, %10 yasasıyla bir otçula devroluyordu.
Otçul ne yaptı? Bitkiyi yedi. Bu enerjinin %10'unu aldı. Sonra ne oluyor arkadaşlar? O otçulu, yani o gariban ceylanı, geyiği bir etçil ne yapıyordu arkadaşlar? Ham yapıyordu. Bu sefer de o onun %10'unu alıyordu. Gördüğün gibi. Peki devam edelim. Bu sefer de ne oldu? Bu taşıma üst tarafta bitti. Sonra ne oldu? Bir ısı yöntemiyle ayrıştırıcı dediğimiz bakteri mantarlara geçti olay. Bunlar öldükten sonra ne oluyordu? Bu ayrıştırıcılar arkadaşlar bunları çürükçüller vasıtasıyla ne yapıyordu? Dönüştürüyordu. Neye katıyordu? Toprağa katıyordu. Toprağa katıldıktan sonra arkadaşlar yine bir ısının yardımıyla toprağın altında ne oluyordu? Organik veya inorganik maddeye dönüşüyordu. Ve organik inorganik madde oluşturunca doğanın dengesi ne oluyordu? Bu şekilde sağlanmış oluyordu. Şimdi bu konuyla ilgili ne yapalım arkadaşlar? Birkaç etkinlik yapalım. Evet, dikkatiniz bende. Tamamen beni dinliyorsunuz. Buraya bakıyorsunuz. Yanda bir besin piramidi verilmiş. Ve her bir basamağında besin zincirine uygun bir canlı öğesi yazalım. Şimdi en altta ne vardı arkadaşlar? Ot vardı. Değil mi? Mesela ot ya da arkadaşlar şöyle üretici diye tabir ettiğimiz bir şekil çizelim. Ne diyordum buna? Üretici. Sonra onu yiyen bir çekirge görüyorsunuz arkadaşlar. Değil mi? Bu neydi? Birincil tüketici. Hatırlayalım. Birincil tüketici. Evet. Buna da ne diyorduk biz? Ot, çul ya da otobur diyorduk. Bir üstünde ne vardı arkadaşlar? Çekirgeyi yiyen gördüğün gibi ikincil tüketici vardı. Buna ne diyorduk biz? Etçil diyorduk arkadaşlar. Onun bir üstünde ise mesela bu etçili yiyen bir hepçil karşımıza çıkabilir. İşte gördüğünüz gibi ot, onu yiyen çekirge, çekirgeyi yiyen kurbağa ve arkadaşlar kurbağayı yiyen yılan. Yani bu piramitte arkadaşlar, bahsettiğim piramitte en altta bir üretim söz konusuysa en üstte de o üretimi tüketen ve bundan en karlı, kazançlı çıkan bir tüketici söz konusu olacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle ekosistem madde döngüsünün ilk konularını bitirmiş olduk. Bir sonraki konuda devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın.